Koş. Yürü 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 yürü. Yürü birliği.
İçe dur. İçe tara. Gir çık yap.
Klasir, klasir birliğe vur. Klasir birliğe koş. Klasir dedim yok. Git birliğe vur.
Kür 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 kür.
Birliğe vur. Dön birisi, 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 birisi dön. Birisi geri çık. Geri gel. Girme girme
Hayır hayır hayır
İçe dön.
girme girme girme.
tor geldi.
Arkan terör Malis. Tek at on. Terör tek at.
İçe dur.
Şimdi Nihat.
Eko hazır.
İçe dur tara.
Vur kafanı Zetara. On kalın bir tur.
Bir yarıcan patla.
Yakın prese vur. Yakın prese vur. Yakın prese vur. Koş Merso. Yakın prese vur. Yakın prese vur.
K'lıya, K'lıya, K'lıya vur, K'lıya vur.
Evet K'lıya vurdur.
Billy Malisli.
K'lıya vur. K'lıya vurdur. Tekne alacağım. Dön dön dön.
Ben de bileyim Nihat. Kür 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 kür.
Öldürmeyeceğim. Dön. Aldım tekini. Dön. Evet Merso'yu attır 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 attır
Desim ben
Nihat
attır koş.
de
koş sen öyle on kan attım.
Uzak son, uzak son.
Attır koş koş. sekize sekiz koş.
Bana dönecek.
Attır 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 attır.
tamam dön.
Debeli koş. At sen at koş. Koş.
Atarsan vurursun.
Blinkini yiyecek o koş.
Nihat uzağa bak adamın içine gittim Nihat.
Malisa vuruyorsun. D B Malisa, D B Malisa.
On kan attım koş.
Al teklimi bu atma çekme.
Patlar. Düşer, düşer, düşer.
Kürünü attım koş. Ben Malisli.
Hakan durma tekne alacağım. Bu D B Malisa'yım ki.
Dön diğerine, dön K'lıya, dön K'lıya, dön K'lıya, dön K'lıya, dön
Dön.
Çekme beni Gürkan, çekme beni, ben buraya doğru
K'lıya, dön K'lıya dön lan,
Durma.
geliyorum.
K'lıya dön. Hazır, at.
Döndürsene dön. Döndür. Attır attır Hakan yaptır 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 oynat oraya oynat oynat.
Geldim size.
Ya, dön soldaki bir attır Bile Malisa.
Soldaki Priest'e vurursana Furkan.
Bile vur bile vur bile vur desmende kal. Bile vur ölme.
On attım. Solo dikkat et. Nihat tekli gör, Nihat tekli gör.
Gürkan evet. Koş koş birliğe vur birliğe vur birliğe vur birliğe vur. Çek nerede git yarıcan git git git. Merso uza Merso uza birliğe vur Merso uza.
Rona bende kal, Rona bende kal.
Uza uza
Sablıyız, dön.
Kür attım.
uza uza sen uza. Oğlum Alp nereye koşuyorsun Alp? Alp.
Tamam oyna oyna.
Vursana, vur bilgiye.
Çıksana geri. Çıksana birliğe vur. Pasal vur. Partisini vur.
Kür.
Eko hazır. Vur tane Z tara. Des hazır.
On attım onu bırak.
At soldaki birliğe vur hemen sol. Birisine döneceğim.
Malisli.
Birisine dön. Birisine dön. Birisine koş. Birisine birisine.
Desler Mage'de hazır.
Evet birisine birisine vur.
At at.
Ses yok, ses yok.
Yok.
Solda at Mage'ye vur.
Des döndü gibi döndü gibi döndü gibi. Mage mage.
Solda at Mage'ye vur.
seksen attım.
İçine geldi.
Ne geldi, vur.
At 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 at.
Çıkma Nihat.
Debeliyim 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 debeliyim.
Çıkma Nihat.
İçine geldi adam.
Mage kes mage kes bırakma bırakma bırakma.
Bırak Mage'ye.
Murat diyorsun on attım Nihat.
Kafasına Eko hazır. Vur solo.
Bırak Mage'ye.
On kat sende.
Bırak Mage'ye.
E, mage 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 koş mage koş oğlum vur da uz
Billy Ma Malisli, Mage Malisli.
Kardeşim vururken niye dönüyorsun?
bırakma koş koş koş.
Çektim ya seni.
Koş debeli. Çıkım yere çıkım
Ben ters attım Nihat, ters
Yedi.
yere çıkım yere. Arka tekne alacağım.
attım Nihat.
Durum dön.
Çekme çekme Gürkan
Koş ya,
Bir link yok, bir link yok, bir link yok.
on attım.
geri gel sus geri gel. Bir iki var mı Gürkan?
Var. Kör kapan.
Bile vur bile vur. At at on kaldım bir tur.
Nihat on yok, dikkat et.
Yaklaş vura vura koş.
Tamam, tamam, tamam.
Vura vura koş. Mage bir link hazır.
Evet.
Malisli.
Atla debeli. Atamadım ki.
Sağda.
Tek kür al.
Gürkan kür.
Kür üzeri Malis Malis kür al Malis bir daha Malis vur.
Ananı sikeyim be. Nihat şimdi kür attım.
Bırakma, bırakma.
Al al Malis vur. On kaldım bırakma. Kapısına Eko hazır. Vur.
on attım onu bırak Nihat.
Doksan metre. Bile bile vur. Bile vur. Bile vur ölecek bile vur. D B dört içeri bile vur.
Talya mı takıyor oğlum?
Sen vur sen vur sen vur.
Öldü, öldü.
Bu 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 bu. Rezil rezil rezil.
Rezede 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 dön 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 dön.
Kalktı git.
on attım Nihat.
Debeli debeli çıkır Malis'i vur tekecek. Kes. Kafasına Eko hazır.
Diğeri
Vur.
Bu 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 bu.
Vur Eko vur sonra sen vur kes.
Semur bak. Bu Malisli bak elini kırdım.
Diğeri solunda zaten. Diğeri solunda.
Taptayım, taptayım, taptayım.
Kes kes kes.
Onu attım bırak.
on K bir daha aldım. Tam bırak bırak.
Öldü.
Aldım.
Sablı koşturma Furkan ya.
Tamam. Sabı direkt geri döndüreceğim.
Bana bana çıkın.
Torlu da koşturma.
Hadi go.
Sakat kalırsın.
Yürü yürü. Kılıç sil birliğe vursana. Benimle bak. Benimle bir geri gel. Birliği kılıçsız birliğe koş.
Kılıç bırakma.
Bir tane vur Mersun Prez Mage'ye koş direkt. Birliğe koş, birliğe vur.
Tamam.
Git birliğe vur, birliğe vur. Sen koş. Birliğe vur, koş Mersun. Koş, koş Mage'ye koş.
Kür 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 Nihat.
Uza uza Mage'ye uza.
Nihat on kattım sana geliyor.
Evet at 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 Mage'ye at
Kay kay kay.
Desim bende hazır.
at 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 at.
Tor tor pres Tamam
At vur, At vur.
Atlat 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 atlat.
atamadım torment ben.
Tekne alacağım, durma durma. Ben Mage'nin önünü keseceğim. Yürü.
Yok bana kaçtı ama.
Hayır.
Vuruyoruz vuruyoruz.
Mage süper.
Vuruyoruz full vuruyoruz.
Süperle vuruyorsun. Desman hazır. Vur ona.
Nihat Tora dikkat et. Teksin orada. Teksin orada.
Attır o bir linki ama ya onu Malis'le.
Tor geldi.
Malis'le vuruyorsun.
Gelmedi. Devam.
Hayır sap sap. Kür attım.
Hakan Edes hazır.
Attım.
At Hakan Edes kür atsın o kalmıyor tur.
Ona at. Hop.
Hemen birliğe dön, birliğe dön, birliğe dön, birliğe dön, birliğe dön, birliğe dön, birliğe
On. Tam çok iyi.
On
dön, birliğe dön.
Çektim seni.
attım ben.
Ba birliğe dön, birliğe dön.
Tanklayacağım onu. Birliği bırak Malis.
Durma durma
Birliği
Çıkma, çıkma.
durma durma durma.
bırak Malis.
Terse dönüm, durma. Kürünü aldım Gürkan.
Nihat Onka.
Aldım.
Bana kür al.
Nihat Onka.
Aldım. Teksini alacağım.
Sol onu.
Yapma, yapma, tepe yapma, tepe yapma. Atma bir link, sabla arkana durma.
Tamam tut onu Nihat, ben gidiyorum oraya.
Dön birisi, birisi vur, birisi vur, birisi vur, bende kal.
Fulledim.
Birisi vur, bir des hazır.
Gürkan kür. Atamadım ha.
At desene birliğe, birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur, birliği kes, birliği kes, birliği kes, birliği kes. Şimdi dön arkana, arkana
Geliyorum Gürkan
Sol
dön hemen.
sana.
Eko vur.
Sola vur, bende kal. Bak beşe beş vur, beşe beş vur.
Des yok şu an. Dön.
Tamam dönecek, dönecek.
Çek.
Koş, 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 koş.
Geldi kanka.
T P duracak, mecbur duracak. Yürü. Gürkan Hades hazır. Bana bana Hades hazır.
Uzak.
Uzak.
At deseni koş, at deseni uza, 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 uza.
Attım o attım. Attım o attım. Attım.
Eko hazır.
seksen attım, dur attım oyna şimdi.
Vur, vurma. Birliğe koş, birliğe koş.
Nihat tarayabilirim.
beşe beş koş, beşe beş koş, beşe beş koş. Sablı korkma, beşe beş koş.
İçinizdeyim Nihat, içinizdeyim.
Tamam tamam.
Attırma körü Malis'e.
At, atamayacak atamayacak.
Kör attırma.
Atamadı atamadı.
Malis'e vuruyorsun. Tekne aldım arka koş Hakan.
Nihat kaydım.
Tepe yapma, tepe yapma koş.
Billy Malis'i bırak dedim.
on K aldım bir daha.
Billy Malis.
Süper. Çift B yapıyorum. İlk D B'si geldi.
On attım Gürkan'a.
on K.
on K aldım.
Attım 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 attım.
Atmadım kanka.
Bir linkim yok değil mi?
Şimdi Gel birisi.
Gürkan Hades hazır.
Yok.
Tamam tamam yakın pes.
Doğru.
K'lıya dön, K'lıya dön, K'lıya dön, K'lıya dön, K'lıya dön, K'lıya dön.
Dön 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 kalıyor bak arkanda.
Sablayayım.
Nihat on attım da D B yok orada.
Sabotordu. Tamam sıkıntı yok. Gürkan Hades hazır. At çık. At sıfırla, at sıfırla, at at.
Çık.
Sıkıntı yok. At.
Çok uzaktasın kanka.
At at sablı öldü çağrı ya bu arada. Tekne aldım durma, at at sıkıntı yok gel. Bir linkini önce yapılıyor Gürkan. Lido debeli. Bile vur.
Tarasana. İçi içe tara.
En sağdaki terör, en sağ terör. Maris vur aynen tek tek vur.
Spam spam spam.
Çık geri geri gel, geri gel.
Künyat kör Malis gelecek
Tam geri
M C W
Gürkan oyna.
doğru gel.
Kür.
on alacağım.
yap, M C W yap.
Nasıl söylüyor oğlum çağrı? Tekne aldım durma.
Debeliyim debeliyim.
Gürkan des açık, Gürkan des açık. Gürkan des açık. Çık. Çık. Durmuyorum. Şimdi dön arkana dön. Maris. Şimdi koş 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 koş. Maris'i bile vur Gürkan boşarken leri atsana bana bir. Arkana dön. Çık geri blink atabilir. Durma. Sağa doğru debeli. Dur bakayım durma.
Fulledim bana geliyor Nihat.
Eko vuracak on kaldım. Oğlum durmasana la.
Geldi soldan Salvador.
Niye sabit duruyorsun ki on kaldım.
Solda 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 soldaki. Soldakine vur.
Vur onu. K'lıya vur. K'lıya vur. K'lıya vur. K'lıya.
Öleceğiz.
Gürkan des açık. Gürkan des at. Gürkan des at.
Kür hayır.
Gürkan des at. Tabloyu dur. Gürkan geri dön. Tekne aldım ben bir tur.
Salvador'a vur, Salvador, Salvador'a vur.
Fulledim ben fulledim bana bırak.
Gürkan'ın kafasındaki var. Little Little Maris. En önde Little Maris. Birliğe vur. Birliğe vur.
Vur.
Birliğe vur.
Kör. Çok iyi.
Birliği kes. Birliği kes. Kür al. Gürkan Hades hazır. At Gürkan Hades kafasındaki var. Baça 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 baça.
Fulledim bırak bana bırak bana bırak bana bırak.
Baçayı kes. Baçayı kes. Diğer hemen arkanıza
On attım ben.
Little.
tara. Salvador parti başına dön.
Little.
Tek bir linkim var.
Parti başına. Parti başına vur.
Bir link açıldı.
Tamam parti başına atma bir linkini yeme.
Kür kür kür.
Ben bende de ters döndüm. Hemen dön K'lıya dön. K'lıya dön Mersamını yaptır.
Nihat tor attı kadar bak dikkat et.
K'lıya dön Mersamını yaptır.
Attım kür.
K'lıya vur. K'lıya vur.
Hazır gidiyorum. Hazır hazır hazır.
K'lıya vur.
Fulledim bana bırak.
Evet atlat atlat.
Hazır. At vur.
On kaldım bir tur.
Kür Nihat hayır hayır hayır. Çok iyi lan.
Atlat atlat koş atlat.
Dön geri, dön geri, dön geri.
Dön arkana dön
Torlu tor.
Karşı dön, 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 dön.
bili bili Maris bile vur. Bile vur. Bile vur. Bile vur. Ölme bak. Tekin aldım ben İshak Potaş. Dön.
Desinfo, desinfo, desinfo.
Soluna Eko hazır. Vur Eko yeter kafana bir tur. On kaldım bir tur.
On attım ben fulledim. Hayır fullemedim.
Hemen dön arkada birliğe vur. Dön birliğe vur bende kal. Birliğe.
Malisi Malisi bırak bırak.
Mercedes hazır. Mercedes at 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 mage at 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 mage.
Çok uzakta ki magesi ya.
At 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 at. Arkandaki yakın pire. Solda Maris köprü tarafında Maris'i birliğe vur. Attırma kürü. Birliğe vur tek yesin tek yesin.
Gidemem. Uzak.
Koş. Taraya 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 koş. Koş koş koş. Salvador D B vur dönüşüne.
Kür.
Hemen arkadaki bak Billy Billy Maris Billy vur Billy vur Billy vur Billy vur at.
Kaydım ben Nihat.
Eko ile çık.
On attım hemen için. Hayır hayır hayır.
Sabla on kaldım tur. Dön arkana Eko hazır. Kürden sonra Eko hazır.
Şimdi kür.
Vur. Koş hemen Merso koş Merso koş Merso koş koş.
Why not? Why not? Why not?
Koş. Yakın bir Billy vur Billy vurun sizden
Mersi tek
Ester
Billy'ye vur.
Vur birliğe, vur
Mage'de.
Tekini
O Tor
birliğe, vur, vur, vur.
alacağım Alp'in.
Alp
Aldım
Gidiyorum ben, vur.
Alp onu Alp tekli kür.
aldım aldım. Billy'ye vur Billy'ye vur Billy'ye vur.
Nihat sana gel. Nihat on attım.
Atabiliyorsan at, gel.
Şimdi tekli kür.
Billy'ye vur Billy'ye vur Billy'ye vur Billy'ye vur.
Atamadım Nihat kürünü dikkat et.
Tamam koşuyorum hayır bir şeyim yok ben kendi kürümü alacağım koş. Bırakma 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 sabla zaten sabla.
Mako seni çektim, sen de koş. Durma ama
Sabla.
Kovalıyoruz, kovalıyoruz.
durma.
Nihat on attım mecbur kanka.
Sen koş sen koş sal beni sal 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 sal. Sal koş koş sen koş sen koş.
Geliyorum geliyorum. Kür at.
Sağlı gitsenize.
Varyolar ayrılı.
Debeliyim. Attım on kürü.
Destikrim
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Attım kürü tamam.
dene, destikrim dene.
Hakan durma tekne alacağım durma alacağım tekne kürünü alacağım kürünü alacağım.
Geliyorum geliyorum.
Vuruyoruz, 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 vuruyoruz.
Malisli.
Bana atacak bir linki, bana atacak Malis.
Malisli.
Yakın pres vur, bende kal. Yakın... Ya yedim sikrime bak ya.
Nihat kür attım.
K
Yakın pres vur. K'ya vur. K'ya vur, desene kal.
Nihat on attım. Kürünü atsan orada.
Çık geri, iptal, her şey iptal, geri gel. Geri gel.
Ben attım.
Des hazır, atısı bir Malis vur. Bir linki var mı Gürkan seri?
Var.
Tekli maç açacak.
Mage en sağda bir link hazır. At seksen kür.
İsterseniz bekleyin. Hayır hayır.
Des yok, des yok, des yok.
Tamam geri gel.
İki bende kaldı.
Pres yok abi.
Bekle.
Tamam yürü yürü yürü. En sağda kür atan pres büyümüş pres sebele.
Acele etme bekle.
Tek var zaten.
Kür al.
Söyleyeceğim.
Tamam geri gel, geri gel, geri gel.
Kür kür kür.
Arkana ilk gel.
Tek var, bekle çift gel.
Bile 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 vur, bile vur, bile vur.
Tamam benim de açıldı.
seksen kürle.
Kür attım ya.
Arkana Eko hazır. Vur.
Şimdi kür niye şimdi kür kür.
On kalın bir tur. Tara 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 kaçma, tara tara kaçma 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 kaçma.
İçe Z tara, içe Z tara.
Tikiler dönünce infola, seri infola, bile dön Kürünü alacağım.
Bana koşacak galiba. Evet bana koşacak.
En sonunda K'ya dön, K'ya dön, K'ya dön, K'ya dön.
Gel Furkan.
Attırma kürü.
At, attıracağım.
K'ya vur. Vur K'ya vur. Vur K'ya attır attır. On kalacağım Mert'e koş.
Nihat uzağım on kal.
Hazır. At, at gel, at gel, at gel, at gel.
Aldım on kal. Evet evet Mage Mage uza, Mage Mage uza. Mage'ye uza, Mage uza. Mert'e tekini
Bırak Mage'i gel.
on k attım.
aldım.
Devam et devam et. Torluya gitmişti.
Al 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 al.
Bana değdi.
Tekini aldım, almadım. Senin kürünü aldım. Sen koş, aldım kürünü, koş.
Kür atıyor.
Restorana sar.
Kür at.
Koş tekini bir daha alacağım. Koş sen koş, tepe yapma onu. Koş koş.
Koşamam oraya doğru. Sen
Bir daha aldım.
Yeni
Kür.
Yedi screen. Vur, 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 vur.
stream de abi.
Bırakma bırakma.
Malisli. Bırakma Malisli bırakma.
Evet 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 evet. Malis.
Ölecek vurursan.
on K aldım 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 on K aldım.
Öldü.
Atamadım.
Sen burtu sen burtu solla burada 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 burada.
Öldü, öldü, öldü.
Dönüm solda. on k attım.
Reziden Vine'ı bana sal, Vine'ı bana sal.
Blood için on k attım.
Bırakma kafasına Eko hazır. Vurma vurma.
Rez.
Hayır bırak vurma bırakma.
Ya da don. Ya da onu
Reyle bırakma. Reyle bırakma bırakma. Bırakma tekne aldım çok vur. Çıdıra da çıkma kafasına Eko hazır.
on k attım.
Vur. Vurma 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 vurma. Pardon.
Bırakmadım.
Elim düştü ya.
Lazım da.
Kalkma kalk. Yürü yürü yürü. Merso bir attı.
İçe Z tarıyorum. İçe Z tarıyorum.
İçindeki pres bak. İçindeki pres tut belli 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 koş belli malis. Vur git vur vur vur.
Kür.
Onu tutarak Eko hazır.
Şimdi kür.
Vur. On kalın bir tur.
Tamam. En sağdaki atmadım on k'yı.
Birliği kes, birliği kes, birliği kes. Hay birliği kes, Merso attır, birliği kes, Merso attır, birliği kes, attır.
Hazır. At des vur.
At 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 at.
Yakalandı.
Koş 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 koş.
Malisli.
Süperle, süper malis, süper malis koşuyor git.
Scrap.
Evet en sağda pres, birliğe dön, birliğe dön. beş beş, beş beş dön, beş beş tek onu.
Blue don. Blue don. Blue don. Kür.
Screen.
Tek at ona, tek at, tek at, tek at. Koş mage, mage, mage koş koş.
Hazır.
Merso attır attır attır. üç saniye, üç saniye düşüyor.
At vur.
Vur tekecek.
Niyet on k on k atamadım.
Koş koş. Kafana Eko hazır.
Geri çık geri.
Vur. Oğlum niye çıkarıyorsun partiye? Vursana amına koyayım. Taraya taraya gitsene.
on k attım. on k attım.
Kenarı var abi önde.
Eko gel.
Koş koş.
Gel.
Biri bile en solda B sıkına başla.
Kür kür kür.
Merso'yu tek alacağım, kürünü al. Tek alacağım, kürünü al.
Mert Hoca kür attım.
On, Gürkan'a çık çık.
Eko Eko çık kalkan tak. Kür attım.
Destler bende hazır.
Gürkan da sat. Gürkan'a da sat. Gürkan'a da sat.
At at tutalım ya.
O tarafa al. O tarafa al. Billi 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 Malis.
Malis atamadım ki ya.
Ben geldim.
Çektim.
Bir geri gel. Her şey iptal. Geri gel.
Geri
Geri gel.
Çekmiyor abi. Hala niye?
geri geri
İptal. Daha niye koşuyorsunuz oğlum lan? Bot gibi.
Al kür.
N P C gibi oynama şu oyunu ya.
Adam bir linki yok ya Nihat.
Sağa doğru Malis'i. Tamam seksen kür at.
İçe Z tara.
seksen kür at. Bir link.
Kür attım şimdi atacağım bekle.
Tor.
At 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 at.
Attım.
Billi ya at şunu amına koyayım hadi
Geç. Kör.
Ya at diyorsun da.
ya.
Support'u kafasına dur.
Oyna oyna, sıkıntı yok.
Tamam bak hazır. Gürkan bir linki. Taraya taraya taraya.
Sen de.
Bir link hazır.
Attım Oğuz için.
Evet.
Atla sıkımla başa.
Malisli Nihat.
Deve Malis'i, deve Malis'i yani.
Ay
Koş.
Atamadım atamadım. Ters yaptım.
tutuyorum ay.
Kafana Eko hazır. Vur tana. On kalın bir tur. Koş koş koş. Magi'ye koş. Ya, bir yakın perisi vur.
Vur içindeki presi vur, destler bende hazır.
Yakın perisi vur. Evet Mersu attır. Mersu attır.
Hazır.
Atla debeli.
Yedim. Ay ananı.
Döndüğünde at, döndüğünde at.
Debeli debeli. Malisli.
Kaydım ben tersten Nihat.
Hakan koş tekini alacağım. Koş sen oraya koş.
Scream'le vur.
Uzaktayım dikkat et.
Debe Malis'i. Debe Malis'i. Kafasına Eko hazır.
Uzaktayım dikkat et.
Vur tana. Vur Eko. Dedim yap.
Kür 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 kür.
Birini düşürdüm, ele düşürdüm.
Koş koş tare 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 tare
Çok iyi lan Eko.
Bir linki yok.
tare tare tare.
Fulledim ben burayı. Fulledim ben burayı.
Bak dört warrior soldakine dön. dört warrior dön Mersu koş. dört warrior dön.
Hazır gidiyorum. Hazır, hazır, hazır.
dört warrior dön amına koydum. Dön şuna ya.
Onu attım.
At vur, at vur, at vur.
Gürkan Mersu'ya hazır. Debeli. Allah Allah. Dön oğlum da niye koşuyorsun ya?
Malis'te bırakma, Malis'te bırakma.
Tamam, kit yedi, kit yedi. Arkadaki
Malis'te bırakma.
Bırakma bırakma. Kafasına Eko hazır. Vur soluna Z tara.
L.
Bu taraya taraya git. Taraya taraya gitsene lan. Taraya taraya gitsene bille.
Tor attım kür.
On kaldım tur bırakma bırakma. Aldım on devam et.
Kür atacağım kür.
Kovalıyorum kovalıyorum.
Daraza koş, daraza koş. İptal geri dönsene.
Sağdan gidiyor.
İptal geri dönsene. At desin at amınıza koyayım yani.
Atla çıkmayacağım.
Yakala yakala adam kendi yakalanıyor zaten.
Oynar varıyor, oynar varıyor.
Ya adam bir kestir diyor beni ya.
Niye vur?
Kür atan Peres birliğe dön.
Oyna tamam oyna.
Birliğe K'lıya dön.
Kür kür kür.
K'lıya dön. beş beş bende kal.
Kür lan.
K'lıya vur lan. Şu K'lıya vur bende kal.
Kür.
Vur. Bu sağlam vur şunu. On kalacağım bir tur vur. Vur. Soluna Eko hazır.
Ay amına üstüme
Vur.
Çektim.
Tekne aldım ben bir tur.
üstüme kaydım ben.
Hemen K'lıya dön.
Kaydım.
K'lıya çevir K'lıya. K'lıya çevir. K'lıya çevir.
Ya beşe beş oynat ben keserim.
K'lıya çevir. Ben yaptıracağım. K'lıya çevir. K Merto atlat koş, atlat koş.
Gittim gittim gittim. Hazır. At.
Or sekiz koş.
At sollu at sollu at sollu at sollu.
sekiz koş. sekiz koş.
Son koş koş koş.
Hakan al hadi. Al hadi al.
Koş açacağım amına koyayım koş sen.
Dön. Dön tekne alacağım.
Vuruyoruz.
Sen koş, alacağım tekneni koş.
Ben sabah gidiyorum ya da
Koş.
Patlar patlar patlar.
tur atacak. Bırakma bırakma bırakma.
Ben döneceğim. Sen Maget varyoların peşinden git.
Bırakma Malis'i, bile Malis'i. Kürün üstüne attım, kürün üstüne attım.
Varyoların peşinden git. Çift D B yapacağım. Yaklaş. Yaklaş yaklaş. Tutamadık bir D B.
Atamıyor bir şey lan, atam atamıyor bir şey lan.
İlk D B'si düştü D B'li.
Nihat kür, Nihat kür. Nihat oraya yok.
Gürkan çektiğin gibi yaklaş.
Önüne geldi Nihat.
Süper. Levur tek yiyecek.
Kür attım.
Malis. Dön hemen on kaldım.
Bendeler hala.
Dön borç on kaldım.
Önüne gel içinde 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 içinde.
Rezcem çek onu. Çekme Rezcem çekme onu. Çekme çekme.
Dikkat beyler.
Ya kalktım Gürkan, kalktım Gürkan, kalktım Gürkan.
on kaldım. Taşın yok ya amına. on kaldım. Bırakma. Birliğe dön. Birliğe dön. Birliğe dön. Niye kalkıyorsun ki? Rezcem diyorum ya amına koyayım.
Onu attım bir tur.
Bas vur lütfen.
Birliği kessene. Birliği kes. Kes. Ölecek.
Nihat on. Nihat kay.
Blink.
Allah aldım kürünü.
Fırladı.
Koş aldım kürünü. Koş. Partiyi kür al. Çık yere bir çık yere. Çık arka. Sembolü pres arkana dön. Sembolü. Bir linki var mı Gürkan sere? Savaşın bir tur.
Tek var da gel.
Blink yoktur.
Tamam al. Koş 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 koş.
Attırma ya.
seksen kür aldı.
seksenler seksenler.
Geri gel. Kılıç sil. Kılıç sil. Kılıç sil. Geri gel.
Sil tara. İçe dur içe
Tekini alacağım bir tur.
Attım.
dur içe dur.
Aldım.
Bırak bana, bırakma, bırakma.
Durma durma. Bir daha alacağım çovura durma.
Bas.
Şovu çok yer, şovu çok yer.
Çık alacağım. Geri çıksana kanka. Bir çık geri. Adam seksen kürlü ya. Çıksana ya amına koyayım. Maris'i dön vur bakayım.
Birliğe vursana vur vur vur.
Nihat kür.
Vur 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 vur. Kafana Eko hazır.
Patlar Z bas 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 bas.
Fulledim.
Vur Eko Z tara. Bende kal. beş beş kal. beş beş kal. Desazı.
Hazır gittim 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 hazır.
Bu koş Merso atlat atlat
Nihat on,
At vur
atlat atlat atlat.
Nihat on, Nihat koş.
at vur at vur at vur.
Tekini alamayacağım, çok uzaktasın.
Bertu tekli kür. Nihat.
Teknisini aldım Merso çık. Çık bir geri çık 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 çık.
Çekersen. Öyle koşmuyor, koşmuyor.
Çık çık Hamzo gel. Dön gel Alp gel.
Onu attı mı? Bırak.
Gel. Tekini aldım Tolga'nın. Dön arkana hemen. Yakın prese vuruyor.
Kapatı kafasına gel.
Billy Malis. Bully da W W.
Bana vurduracak kür at.
Kafana Eko hazır. Vur sonra Z tar.
Kür Nihat, kür Nihat, kür Nihat, kür Nihat.
On kalın bir tur. Kafa kafaya on kalın bir tur.
Elimi kırdı.
Yakın prese vur. En sağda Billy vur. Billy vur. Billy vur. Billy vur. Merso attır. Billy vur. Billy vur.
Kaydım ben.
Vur. Sen tek kürünü aldım. Durma durma aldım kürünü durma.
Kit atmayacak durma. Çektiğim gibi durma.
Hazır at vur at vur at vur at vur yakın vur.
Sablı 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 kürünü aldım.
Çektim yedim. Kür.
On kalsın al.
Kür attım.
Bakın nereye koşuyorsun aman akım. Koş varyolara koş, ben tutacağım. Koş varyolara. Bana hazır. Atısı Billy. Solla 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 Billy Billy Billy.
Kestim.
Ses yok.
Tamam Billy'ye vur Billy'ye vur. Billy'ye vur sadece Billy'ye vur.
On attım sonra kür attım.
Billy'ye vur. Gürkan hadi hazır.
Şimdi kür.
Evet.
Bekle. Atla vur Eko Z tara.
Attım, rahat ol Gürko, aldım.
Tekne alacağım bir tur. Kafanı ilk gelen Valis Billy vur. Beşe kes onu tek at. Billy'yi kes Billy'yi kes.
Kanka içindeki please kör yeme.
Bırakma on kaldım. Dön Sembortus Perez.
Yeme.
Sembortus Perez'e vur.
Kür kür. Kör attım. Gel Nihat.
Tekne alacağım Hakan dön.
Çektim seni de.
Tor atacak.
Dön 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 dön. Sembortus Perez'e vur. Desmende kal. Sembortus'e vur bende kal. Vur sağlam vur. beşe beş vur. on kalacağım.
Kür attım.
Vur kür al. Vur vur sağlam vur. At. Des hazır. At köprüye koş.
Koyayım amına koyayım artık ya.
Kendini tut, kendini tut, kendini tut, kendini tut. D B'li
Burada gitti.
Attım Gürko.
çapraz koş.
Tamam çok güzel.
Maris
Tamam tamam.
Gürkan abinin içinden geç.
D B Maris koşuyor. D B Maris koşuyor.
Gürkan abinin içinden geç.
D B Maris koşuyor. Gürkan arkanı sabla oyna sen. Rahat oyna.
Bana bir kür at. Bana bir kür at geliyorum.
Aldım kürünü koş. Aldım kürünü koş.
Tamam bırak bırak bırak.
E, içindeki pres, sağdaki pres, sola, içindeki pres.
on K kaçırma.
Vur vur vur. On kaldım. Vur vur vur. Hemen birliğe dön. beş beş. Bir anda çevir kafanı D B'li.
Gürko bana gel seksen atacağım.
D B'li atma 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 koş.
Hayır on attım Gürko.
Teksin alacağım.
Kür atacağım Nihat.
Gürkan'ı aldım.
Kür.
Kür kür kür.
Al kürünü bırakma.
Scream deme.
on kasını bir daha alacağım.
Kür Nihat.
Ben soldan.
Patlar patlar patlar.
Aldım aldım.
Kanka engeli yok mu?
Koş koş bırakma. Gürkan koş, Gürkan koş. Hakan koş, Hakan koş.
Bir link yok, bir link yok, bir link yok.
Koş koş. Gürkan blink yap, blink attır, blink attır.
Neyse bende. Yok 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 bekle hazır.
Tamam geri gel. Ge tamam at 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 at.
At.
seksenim var Gürkan.
Bir geri gel, bir geri gel. Bir geri gel, blink açacağız. Geri gel.
D B'liyim, desim yok.
on aldım gel.
Sürenizi basıyorum.
Kür attım ben ona.
seksen kür hazır, at seksen kür.
Yakın ol bana. Gel attım oyna.
At seksen kür. At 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 ölme öldürdü.
Tek bir linkim var.
Koş Mage blink hazır.
Fulledime, fulledime, fulledime.
Atla D B'li. Bırakma Maris tek yiyecek vur.
Malis. Nihat on kattım, hayır Nihat on kattım.
Kes hadi ölsün sen bu süper içinde içinde zende kal.
Öldü.
Malisli, Malisli bırakma bırakma.
Kaldırdı mı?
Malisli.
Rezleri rezleri dön rezleri torlu torlu vur dön torlu vur.
On attım. on yok Nihat, dikkat et.
Torlu vuruyorsun. D B D B'li vuruyorsun.
Hala seksen yok.
Tek yiyecek. Çift D B yapacağım. Kür üzeri süper. Git süperle vuruyorsun. Malis'i tek yiyecek vur.
Attım ben, siz koşun.
Kürüsta
Süper Malis, süper Malis
Alamıyorum.
yedi.
koşuyor adam. Git vur. Git.
Kür atarsa bir daha Malis attım.
Kür gelmedi, kür gelmedi. Yedi
Hakan koş,
Bir daha Malis.
var.
Hakan koş, Hakan koş, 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 koş. Koş, sablı koşuyor, koş.
Kime attım? Şovura attım. Şovura attım.
Koş, koş, koş. on K aldım, bırakma. Kafasına ek hazır. Vur.
Kür geldi. on kattım.
Eli düştü, eli düştü.
Çok iyi.
Ben de sonra, ben de sonra, ben.
Bille vur, bille vur. Kestir o bille D B.
Malis.
D B'li aynı, D B Malis, D B Malis.
Eko at, Eko at, Eko at, Eko at.
Malis.
Kür üzerine Malis'i.
Malis yemedi. Yok yemedi.
Ölmesi lazım.
Vur, vur.
Ölmesi lazım.
Öldü, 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 kal.
Dön içe sen vursun, sen vursun, sen vursun.
İçine çekti, içine çekti.
Blossom bende.
Kafana ek hazır. Vur.
Fulledim.
on kaldım bir tur. Kes onu, sen vursun kes. Öldü mü? Öldüyse sal. Sal, sal lan, sal, vurma adamlara sal.